e, noktasına gelmişti. bin dokuz yüz yetmiş dörtte e, Makarios'a karşı Yunanistan bir darbe düzenlemiştir. Ve e, Kıbrıs Elen Cumhuriyeti'ni de ilan etmişler. Başına da azılı katillerden birisi olan Samson'u e, getirmişlerdi. E, niye bu darbe yapıldı derseniz, e, aslında Makarios ile e, Yunanistan yönetiminin Kıbrıs, Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanması konusunda bir e, farklılıklar yoktu. Yalnız neydi fark olan? Amaç bir de fark, amaca ulaşma için yollar ayrıydı. Junta itibarını artırmak için kısa yoldan bir darbeyle Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamaya planladı. Makarios ise Türkler nasıl olsa ekonomikman eriyorlar, artık Kıbrıs'ı terk etmeye fasılları da başladı. Sabırla zaten kendiliğinden Kıbrıs'ta Türkler gidecek, biz onları eriteceğiz ve Kıbrıs Yunanistan'a bağlanacak. Yani bu amaca ulaşma e, e, durumunda iki farklı yol. Biri uzun vadeli bir yol, ikincisi derhal olması gereken bir yoldu, varılması gereken bir yoldu. Dolayısıyla darbe oldu. O darbeyle Türkiye'nin anlaşmalardan doğan hakkını kullanma fırsatı çıkmıştır. Türkiye bunu gayet iyi planladı, programladı ve biliyorsunuz yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Mutlu Barış Harekatı ile Kıbrıs'ta hudutları belli iki ayrı bölge ortaya çıkmıştır. Biz de kuzeydeki bölge üzerinde, toprak üzerinde Kıbrıs Türk Federal Devleti'ni kurduk. Biz Kıbrıs Türk Federal Devleti'ni kurarken esas amaç Rumlarla kendi federal devletlerini, kanatlarını oluşturacak ve bir federal cumhuriyet kuracağı şeklinde. Nitekim bugün yine Birleşmiş Milletler parametreleri içerisinde ana hedef iki halkın yan yana barış içerisinde yaşayacağı siyasal eşitliğe dayalı bir federal cumhuriyettir.
Biz Sayın Cumhurbaşkanım bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'na kadar iki toplumlu bir devletten iki parçalı, iki devletli bir yapı çıktı. Ama birlikte beraber bir çatı altında e, bir Kıbrıs Cumhuriyeti olsun diye o günden bugüne müzakere yapılıyor.
Federal, federal bir Kıbrıs Cumhuriyeti, yani Türk, e, Türk ve Rumlardan oluşacak e, iki kanadın oluşturacağı, e, iki ayrı devletin oluşturacağı bir federal cumhuriyet.
Evet, Kıbrıs.
Yani şimdi biz, evet, kuzeyde bir devlet var, güneyde bir devlet var. E, ama e, nedir burada esas amaç? İki federal kanat oluşturacak ve bu iki federal kanat yetkilerinin bir kısmını merkeze vererek merkezi bir hükümet ve dolayısıyla federal bir ortak devlet kuracak.
Fakat Rumlar tabii e, Annan planında da yaptıkları gibi Kıbrıs Cumhuriyeti'nden vazgeçmek istemedikleri için ve bizi Kıbrıs Cumhuriyeti'nde azınlık pozisyonunda gördükleri için Annan planı hayır demişlerdi. Annan planından daha önce ortaya çıkan yine Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Perez de Cuellar'ın bin dokuz yüz seksen altı yılında tarafların önüne koyduğu bir anlaşma metni vardı. O anlaşma metni yine Türkler tarafından kabul edilmiş ama Rumlar tarafından reddedilmişti. Demek ki burada esas amaç Kıbrıs'ın tümünü Yunanistan'a bağlama. Rumların mücadelesi buydu. Bizim mücadelemiz ise Kıbrıs'ta e, iki ayrı halk olarak varlığımızı devam ettirmek.
Peki Sayın Cumhurbaşkanım, e, Batı'nın özellikle Amerika'nın ve Avrupa Birliği ülkelerinin Yunanistan'ın e, isteğiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne uyguladığı ekonomik, siyasi ve sosyal ambargo devam ediyor.
Devam ediyor.
Aslında ambargo bir insanlık suçudur.
Tabii.
E, bu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ambargo kime uygulanır? Şimdi İran'a ambargo ile uygul-, kısıtlı olsa da ambargo uygulanır. İran'a, Irak'a zamanında ambargo uyguladılar. Benim, e, niye? Çünkü demokrasi olmayan e, bir ülke pozisyonda veya dış dünyaya karşı kimisi atom bombası yapmaya çalışıyor. Kimisi e, tıbbi, tıbbi de, de, yani halk sağlığına zarar verecek ve uluslararası e, alanlarda kullanılması yasaklanan kimyasal silahlar ürettiği için.
Yani bir gerekçesi var ambargonun. Kimyasal silah üretiyor.
E,